Let's go.
Valla. Birlikte gitseydin. Birlikteyle beraber gitseydin ya.
Kardeş biz buraya niye dağıldık böyle? Üç kişi.
Hızlı git hızlı.
Üstümüzde adam var. İki. Çatıya iniyorlar. Olaya bak ya.
Uzak iniyorsun. Niye uzak iniyorsun?
Bekle Emrah bekle. Alo. Merhaba.
Yok silah yok.
Ya ben şu an nöbetçiyim de eşim evde. Şöyle söyleyeyim olmadı. O atsın irtibat numarasını vereyim.
Help!
Tamam. Tamamdır.
Oo.
Aynen aynen.
Nereye? Ula buraya fişek atmışlar lan. Saçmalama. Bende. Atıyorum ha.
Emrah yedin mi onları Emrah?
Wait.
Gitme ölmeyesin orada ha.
Bıçakla vururum adama. Adama
Bak şu
Ya
Marked a
bıçakla vururum.
arkada da
onu boş ver.
location.
sanki biri var.
Abi hiçbir şey yok elimde benim, biliyor musun? Hiçbir şey yok bak, elimde bir şey var mı?
Yok yok.
Vurdum vallahi, ne yapayım?
Al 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 mermileri de al. Bana sağlık kiti ver, bir şey ver ya.
Birkaç daha var ya.
Aynen solda.
Bende hiçbir şey yok.
Ben buradan çıkmam kardeş.
Dur.
Gel gel, var var. Var var gel.
Abi şimdi çıkarım.
Bekle.
Dur bir saniye bir saniye. Daha odaya hiç bakmadım ha.
Dur gelsin. Dur.
Bekle abi bekle. Karşıya bak.
Dur fişek attım. Fişek attım sen kaçıyorsun. Nereye gidiyorsun?
Çıktım lan. Nerede bu yavşak?
Uzun şarjör var.
Dur kardeş şu altta dalmadıydım buraya. Buraya bir dalmam lazım.
Abi bu şeydeki adamlar ne oldu ya?
Dur ben senin yanına geliyorum şimdi.
Burada iki leş sandığı var.
Ben 5 tane. Ya tepemize gelecekler bir yere gelecekler hacı.
Abi bak şeyde büyük binada adam olabilir bak.
Kaç.
Pusmuş olabilirler. Oraya inen iki kişi miydi bu bilmiyorum.
AVM giderken
Gel gel şöyle soldan soldan gidelim ya.
Büyük binaya bakmayalım.
MG3.
Büyük binaya git.
Girmeyek bence oraya.
Vallahi.
Allah direkt gel kaç bırak.
Adam var mı burada?
Bak adam atıyor.
Dürbünüm yok.
Başkan atıyor gel.
Bir saniye kardeş.
Bir görürsen bana göstersin. Gördüm. Aşağı düştü. Büyük binanın aşağısına düştü abi.
Üste üste de.
Hangi üst? Info versene.
Nereye?
Bak bak. Atladı o da atladı.
Marked a location.
Gel gel gel. Araba var mı bakalım bir.
Abi üstlerine bak bunların ya. Bunlara oynayak abi gel gel.
Buggy ile oynamayak mı üstlerine?
Buradan oynayak gel ya. İyi ki büyük binaya oynamamışız ha.
Dedim ya orada yavşak. Ya yatıyor bunlar ya.
Yani abi iki takım indi.
Marked a location.
Tamam iki ekip. Birini aldık da. Diğeri ne oldu?
Fatih istek atmış. Aa bak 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 kulübede kulübede.
Bekle 4 x'im var.
Çak.
Çıktı lan.
Mermi kalmadı bende Emrah ya. Araba geldi araba.
Şerefsizlerim. Arabaya dikkat et.
Emre arkamızda araba görüyor musun?
O çok güzel ha.
Bak lan açıkta duruyorsun ha.
Bak geliyor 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 geliyor.
Marked a location.
Nereden geliyor? Açıkta duruyorsun.
Marked a location.
Orada ya, önünde.
Arabanın yanında mı bu?
Ya ben bu oyuncuları anlamıyorum. Yatıyor herhalde ya. Piç.
Şura üstten arkalayak mı?
Öyle bir
Gördüm. Bekle.
domino saradı. Tamam ben de gördüm. Bir saniye.
Önünde bir yerde.
Help!
Çek onu çek.
Benim AVM'leri falan al.
Merhaba.
2 dakika bekle başkanım.
Tepe. Dürbün sıfırdı ya. Kaç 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 adam var.
Abi adam yok. Amir adam yok.
Benim kasadaki şeyi al. Silahları al kaç. Sis at, sis. Sisin varsa at kaç.
Amir bunda bir şeyler var. Alırsın. Bekle geliyorum.
Tam yerini gör. Tam önündeyiz. Bir yerde zaten bu benim şeyle. Geride geride. Ha. Oralarda bir yerde.
Adam geldi buraya geldi adam. Amir. Adam buraya geldi.
AVM'yi alabilseydin.
Gel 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 gel.
Tepede bir yerde herhalde.
Arka lastik patlak gel.
Gitme gitme, tam tepede bak, tam tepede. Seni indirir orada.
556 lazım kardeş.
Araba iniyor, arabaya inecek bak bu. Veririm veririm biraz.
Seni orada indirir. Kaç arkasına ha. Geri git, geri git, biraz geri
Duydum duydum.
Adam burada bir yerde bak.
git. Biraz git, oradan görebilirsin. Biraz daha geri git. Diğer tepede.
Amir buraya in.
Bak orada ha. Oo.
Gel gel gel.
Gidiyor la, gidiyor gidiyor Emrah gidiyor, arkadan gidiyor.
Nerede? Nerede?
Abi dürbün yok diye öldük ya zaten.
Sür sen arabayı. Ne canım var ne bir şeyim var Emrah.